Burada. Bakın. Merak edenlere böyle gelsin. Pamuk. Huu, şu an çok uykulu. Hadi in aşağıya. Hadi. Herkese selam. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün gerçekten çok enerjiyim. Kocaman kadraja bile sığamayacak bir gratis kutum var. Ama zannetmeyin ki içerisinde kozmetik var. Acaba gratisten neler aldım? Şöyle. Gerçekten kadraja sığmıyor bu arada. Ee, genellikle evin ihtiyaçlarını, yani böyle bulaşık makinesi tabletiydi, işte Vernel'di vesaire falan, böyle şeyleri genellikle başka bir web sitesinden alıyorduk. Ancak Gratis çok çok güzel bir indirim yapmıştı geçenlerde, yüzde altmış kadar ve bu temizlik malzemeleri işte vesairelerde de geçerliydi. Ta geçen sene Kasım'da aldığım e, fiyata ürünler aldım ve ben şu anda gerçekten çok mutluyum. Hatta bazılarına stok yaptım. Çok aşırı aşırı ürün yok ama içerisinde kozmetik ürün yok. Şimdiden söyleyeyim, eğer içerisinden kozmetik bir ürün bekliyorsanız direkt videoyu kapatabilirsiniz. Elimde bir adet bıçağım var. E, koli yaklaşık bir bir buçuk iki saat önce falan geldi. Her yerini kolonyaladım ve güneşe bıraktım kurusun diye ve açmadım. Şimdi birlikte açalım istiyorum. Şöyle kenarlarından. Normalde böyle sizinle birlikte kutuyu açmayı sevmiyorum. Çünkü kadraja çok fazla hakim olamıyorum. Kendimi göremiyorum. Aynı zamanda kocaman kutuyu açmaya çalışmaya çalışıyorum. O yüzden çok hoşuma gitmiyor ama bir kere de böyle olsun.
Bu arada bana pamuğu çok fazla soruyorsunuz. Şu an yerde uyuyor. O yüzden onu uyandırmak istemiyorum. Şöyle aşağıya doğru koyayım.
Zaten söylediğim gibi aşırı aşırı ürünler yani yok. Şöyle.
Masanın üstüne koyayım, bana kolaylık olsun. Ama o kadar güzel temizlik kokuyor ki. Yoruldum.
Şimdi nereden başlayayım? Bence şu pirillerden başlayayım. Sizin de önünüz çok böyle bir tuhaf duruyor, farkındayım. Ama pirilleri kaldırınca hepsi gidecek, korkmayın. Şöyle faturamı da alayım. Fiyat soruyorsunuz bana, unutmazsam onları da söylerim. Ama zaten bazıları aklımda, aklımdan da söyleyebilirim yani size. Şöyle Pril'in Gold olanından otuz altılı olan bir bulaşık makinesi tabletinden aldık. Hatta bundan üç adet aldık. Bir tanesini anneme diye almıştım.
Ee, bunların normal fiyatını açıkçası hatırlamıyorum. Ancak e, ben bunu yanlış hatırlamıyorsam yirmi iki liraya aldım. Ve geçen sene Kasım ayında on bir on bir zamanında da aynısını, o zaman daha tabii yeni evlenmiştik ve yine böyle depolama amaçlı almıştık bayağı bir. Ve inanır mısınız bir sene anca yetti yani aldıklarımız. Şimdi yine böyle üç paket bu şekilde Pril'lerden aldık ve bu da söylediğim gibi yanlış hatırlamıyorsam yirmi iki liraydı. Ee, ben Pril'den gerçekten çok çok memnunum. Herhangi bir çizme vesaire yapmıyor. Gerçekten hoşuma gidiyor bu tabletler. Daha sonra bir adet şöyle çift etkili makine temizleyicisi almışız. Bunları genelde altı ayda bir yapın diyorlar ama ben yanlış hatırlamıyorsam daha geçen yaptım. Yani senede bir yapmış gibi oldum. Ancak biz sıvı olanından kullanmıştık ve o da e, Vanish'indi yanlış hatırlamıyorsam. Tam hatırlamıyorum ama farklı bir markanındı. E, bunu ayda bir tablet şeklinde yazmışlar. Ayda bir belki çok olabilir ama tabii tavsiyeye de uymak gerekiyor. Bu tür şeyleri çok böyle düzenli bir şekilde yapmıyorum. Ben ne bulaşık makinesi ne çamaşır makinesi için ve bu şekilde de ömürlerini azaltıyoruz. Aslında dikkat etmemiz gerekiyor. Ama bunu kesinlikle deneyeceğim. Bu şekilde tablet denememiştim. Daha böyle sıvı formatta ters çeviriyorsunuz, boş çalıştırıyorsunuz falan, ondan yani kullanmıştık. Ve şunu açayım. Normalde ben şöyle hışırtı sesi geçtikten <laughs> sonra konuşayım. Çünkü karışıyor sonra. Gerçekten hiç açılmamak üzere kapatıyorlar ve yani bu bir yandan iyi, bir yandan kötü. Şimdi beş saat bunu açmayla uğraşırım. Gerçekten. Bu arada ben böyle şeyleri genelde sol elimle yapıyorum diye bana solak mısın diye soruyorlar ama hayır, solak değilim. Böyle pastayı, böreği falan kesmede ya da böyle bir şeyleri açmada, mandalina kabuğu falan soymada genellikle sol elimi kullanıyorum. Sporcu olmamdan kaynaklı sanırım çift elimi de kullanabiliyorum ama yazıda sağ elimi kullanıyorum. Böyle losyonlu aloe vera etkili bir adet. Ya hep Pril'den gitmişim bu arada. Gerçekten niye böyle yapmışım bilmiyorum ama Pril'de indirim varmış demek ki. Buradan bunu anlıyorum. Böyle bir adet Pril'in losyonundan aldım. Ben genellikle kremli olanları kullanabiliyorum. Diğerlerini kullanamıyorum. Ellerimi çok kötü yapıyor ve daha sonra da onarmak için bir sürü Bepantol'dü, şuydu buydu kullanıyorum. O yüzden Kesin ve net çözüm böyle losyonlu olanlardan kullanıyorum. Bunun fiyatını tam hatırlamıyorum ama sizin için hemen bir bakayım buradan. Aloe veralı beş liraya düşmüş. Gayet uygunmuş bence. İyiymiş yani. Bazen marketten taşımamak için bile kargo bedava yapabilmek için bu tür şeyleri ben alıyorum. Bilmiyorum siz yapıyor musunuz böyle şeyler? Şöyle iki adet Brif almışım. Bunlar da gerçekten biz kullanıyoruz bayağı ve kokularını çok seviyorum. Ve bence gerçekten de e, kokuyu giderdiğini düşünüyorum. Son iki ürünüm kaldı. Bir tanesi eşim için, bir tanesi benim için. Bu ikisinin de Fa'nın e, spreyleri. Bunu daha önce abim kullanıyordu. Oradan biliyorum. Kokusunu çok fresh bir koku. Klasik aslında erkek kokusu. Yani bir aşırı bir forsu yok. Ama bunu çok merak ediyorum. Bunun şişesi biraz daha böyle bombeli ve alüminyum içerisinde bulunmadığını direkt yazmışlar. Zaten biliyorsunuz benim takıntım var alüminyum konusunda. Bir deneyelim. Tabii deneyebilirsek. Ha, çok güzel kokuyor. Keşke koklatabilsem size. Muazzam kokuyor ama sanki böyle şeyi de andırıyor. Oda kokularını. Böyle sanki evet, çok farklı kokuyor. Tamam, sevdim. Ama pudralı bir kokusu yok bu arada. Ben normalde pudra kokularını daha çok seviyorum. Daha çok çiçeksi bir koku var. Aldıklarım bu şekilde. Söylediğim gibi aşırı da bir şey almamıştım. Sadece evin ihtiyaçları temalı bir alışveriş yapmıştım. Ee, bu videoda aynı zamanda şunu da söylemek istedim. Gratis'te ya da işte Watsons'ta ya da bu şekilde drugstore e, mağazaların online'larında ya da mağazalarında sadece kozmetik ürünleri ya da bakım ürünleri mevcut değil. Bu şekilde evinizin ihtiyaçlarını da alabilirsiniz. Sadece belli dönemlerde gerçekten iyi takip etmeniz gerekiyor. Mailinizi ya da S M S'lerinizi de iyi kontrol etmeniz gerekiyor. Takip etmeniz gerekiyor. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Aldığım ürünlerden gerçekten şu an çok çok memnunum. Sadece e, yani lades yaptığım şu vardı. Onu da gerçekten çok beğendim. Kokusu çok çok güzelmiş. Ama tabii ki bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Nivea'nın o spreyini asla şu anda hiçbir şeye değişmem. Bu da idare edermiş ama. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım günleriniz çok güzel geçiyordur, çok verimli geçiyordur. Ağustos ayını yani kapattık sayılır. Bu videoyu ne zaman yükleyeceğimi bilmiyorum ama umarım çok güzel bir yaz dönemi geçirmişsinizdir ve çok çok iyisinizdir. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.